Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün internet üzerinden nasıl para kazanılır onu göstermek istiyorum sizlere. Uygulamamızın ismi Coin Farm. Daha önce de bununla ilgili iki üç tane video çekmiştim ben. Bu defa e, ne zaman uygulamaya üye oldum, ne kadar para kazandım, ne kadar sürede neler alabildik, bunları göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi kullandığım uygulamayı sizlerle paylaşmak istedim. Uygulamaya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Uygulamaya açıklamalar kısmından linkine tıklayıp üye olduğunuz zaman size e, üç yüz altın verecek. Bu üç yüz altın arkadaşlar kuş satın alma bölümüne geliyorsunuz. Burada altınlar var mesela. yüz elli altın, otuz beş altın. Kuşların bedeli. Bunları topluyorsunuz. Pardon, topluyorsunuz diyorum. Bunları alıyorsunuz. Aldıktan sonra arkadaşlar bunlar size saatte diyor bir, bir yumurta veriyor. Bu saatte beş yumurta veriyor. Bakın kuşların şeyi. Bende olanlar da görünüyor zaten. iki adet, on adet, altı adet. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu kuş alabilir bakiye. Bu çekilebilir bakiye. Kuş alma bakiyesiyle mesela bakın altı tane vardı bende. Satın alıyorum. Başarıyla alındı. yedi tane oldu. Arkadaşlar kuşlar aldıktan sonra yumurtalara bakın burada görünüyor. Ben biraz önce toplamıştım. Yumurtaları topluyorsunuz arkadaşlar. Günlük toplamanıza gerek yok bunları. İstediğiniz zaman girip toplayabilirsiniz. Yumurta satışına gelip topladığınız yumurtaları satıyorsunuz. Bakın buradaki bakiye değişti. Buradan da günlük girip bonuslarınızı alabiliyorsunuz. Ben almıştım bunu. on iki saatte bir alabiliyorsunuz. Burada altın takas bölümü var. Alt çekilebilir parayı, paranızı kuş almaya çevirebiliyorsunuz. Ödemeler bu şekilde. Bu aktif. En son mesela bu arkadaşımız çekmiş. Uygulama böyle bir uygulama arkadaşlar. Yumurta topluyorsunuz, satıyorsunuz. Kuşlar, kuş alıyorsunuz. Çekilebilir bakiyeyi de çekebiliyorsunuz. Bakın ben daha önce de çekim yapmıştım. Bugün de bir çekim yapacağım. Bakalım ortalama toplam ne kazandık? Bu zamana kadar neler kazanabildik? Para çekme böyle bölümünden Payeer diyoruz arkadaşlar. Bakın benim toplam çektiklerim tarihleri bile burada. Bugün de belli bir miktar var. Bunların hepsini çekeceğiz. Bakalım paramızı verecek mi? Tek seferde elli euro çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Payeer üstünden çekiyorum paralarımı. Bakın burada da elli yedi euro var zaten şu anda.
Şunu kapatalım. Arkadaşlar Payeer numaranızı kopyalıyorsunuz. Yapıştır. Şöyle bir çekelim biz. kırk üç euro çekelim. Tek seferde elli euro çekildiği için bu elli eurodan fazla yapıyor bakın. elli altı euroya yakın para yapıyor ortalama. O yüzden parça parça çekmemiz gerekiyor. Şöyle bir onaylıyorum. Başarıyla ödendi. Toplam kalanı da çekelim. Bakalım kaç dakikada verecek. Burada da on iki euromuz kalmış. Her on dakikada bir alabiliyormuşuz. Bakalım bu çektiğimiz gelecek mi arkadaşlar? Ben onu birazdan çekerim. elli yedi euromuz vardı. Bakın direkt geldi Payeer hesabıma. Payeer hesabından da çekebilirim ben. Bakalım o zamana kadar ne kazandırmış bize bu. Arkadaşlar üç buçuk bir çekmişiz. sıfır yirmi iki bir çekmişiz. sıfır elli altı, bir otuz dokuz, yedi kırk dokuz ve elli euro çekmişiz. Toplamda yüz altı. Burada kalan ne kalmıştı? Buna bakalım. Pardon. on iki nokta üç. yüz on dokuz nokta üç. Bakalım hesaplayalım buna ne getirmiş bize. yüz on dokuzda hesaplıyorum az düz. Lütfen geçerli bir para birimi. Toplamda arkadaşlar bin iki yüz yirmi beş T L. O zaman kadar çekim yaptığımız bizim. Payeer hesabında da görünüyor zaten bakiyemiz. Bakın burada. on dakika sonra geri kalanını da çekeceğim. Onu da tekrardan bu siteye yatırmayı düşünüyorum. Bakalım. Şuradan ne alabiliriz? Şunu alabiliriz tekrardan. yüz on dokuzda.
Bakalım şu anda var mı? Yok. Tekrardan üstüne bir tamamlayıp bu şekilde yatırım sağlayacağım tekrardan. Veyahut da iki yüz elli alabiliriz. Mantıklı. Arkadaşlar şuradan mesela şeyi görebilirsiniz. Gelir hesapla diyor bakın. Bakın çekilebilir bakiyem bu benim günlük. Bu da kuş alma bakiyem. Bakın şu andaki elimdeki kuşlar bunlar. Çekilebilir bakiyem üç yüz altı elli üç. Bakın. Göstereyim size ben. Para, buradan hesaplayabilirsiniz. Arkadaşlar günlük üç nokta otuz dört euro benim kazancım var. Bu da ne yapıyor günlük? Yani ortalama üç nokta otuz dört otuz dört lira kırk kuruş günlük kazanç. Bence gayet başarılı bir uygulama. Bakalım ödemeler kısmında kırk üç altmış yedi çekmiştik biz. Bizimki nereye düşmüş hemen? Görünmüyorum bile. Ha burada pardon. Bakın ben çektikten sonra üstüne dokuz kişi çekmiş. Bakın burada görünüyor çektiğiniz para. Anlatacaklarım bu kadar. Basit bir uygulama. Kuş satın al. Yumurtaları topla. Yumurtaları sat. Günlükte buradan bonuslarınızı alıp, alabilirsiniz. Para çekme bölümünden çekebilirsiniz. Bakın altın takas. Bakın yüzde yirmi farkla kuş, kuş satın alma bakiyesi yapabilirsiniz bunu. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Uygulama açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.